Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu çilek anahtarlığı yapacağız. Ee, sevdiklerinize, dostlarınıza küçük e, bir hediye olarak yapabilirsiniz. İsterseniz özel günlerinizde dağıtmalık olarak da yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben e, koton ip kullanıyorum bunu yaparken. E, evet arkadaşlar, şimdi önce yeşille başlıyoruz. Şimdi bir önce sihirli halka yapalım. E, sihirli halkayı ben önce parmağıma doluyorum. Daha sonra zincirle buradan sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyoruz. Üstüne alıyoruz ve bir ikili trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber ikisini birden alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk zincirimizi yine bir ikili trabzan olarak sayıp bunu iki tane ikili trabzan olarak düşünelim. Araya iki zincir çekiyoruz. Üstüne alıyorum. Yeniden bir ikili trabzan yapıyorum. Birinciyi çekiyorum. İkinciden geçirmiyorum arkadaşlar. Bir daha üstüne alıyorum. Birinciden geçiriyorum. Üç tane ilmek kaldı görüyorsunuz. Üçünü birden alıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Birinci geçiriyorum. İkinciden geçirmiyorum. Yine üstüne alıyorum. Birinciden geçiriyorum. Üçünü birden topluyorum. Şimdi arkadaşlar on iki tane bundan yapacağız toplamda. Şu an dördüncüyü yapıyorum. Evet. İki zincir çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. Birinciden geçirdik. İkinciden geçirdik ve üçünü birden topladık. Bir, iki, üçünü birden topluyoruz. Şimdi ben sizle beraber bunu yapacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bu şekilde on iki tane yapıyoruz.
Evet, ah pardon, zincir çekmedim araya. İki zincir. Bu şekilde iki zincir. İkili trabzanın birinciden geçiriyorum. Bir ikili trabzan, üçünü topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, bir tane daha yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz ve sabitliyoruz. Şimdi buradan bir sabitleyelim arkadaşlar. Alttan ipimizi çekiyoruz ve sıkılıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu buradan keseceğiz arkadaşlar. Evet, bunu buradan kesiyoruz. Şimdi yeşil iple işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi kırmızı, isterseniz pembe, nasıl hoşunuza giderse ipimizi alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekip herhangi bir aradan sabitliyoruz. Şimdi üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve yine bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğun içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden bir sonraki boşluğa geçiyorum. Yeniden oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Hiç zincir çekmiyoruz aralarda arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde aralardaki bütün boşlukları dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi ben hepsini doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bütün aradaki boşlukları doldurduk. Şimdi arkadaşlar buradan sabitliyoruz.
Buradan ilk baştaki ilmekten sabitledim. Daha sonra yanındaki ilmekten ilmek kaydırma yapıyorum. Buradaki boşluğa gelince burada yine bir sabitleme yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Yeniden ikili trabzan. Şimdi bir sonraki boşluğa geçiyorum. Yeniden üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ta ki bu ikili trabzanlar beş tane oluncaya kadar, beş tane arayı dolduruncaya kadar daha doğrusu. Şimdi üçüncü, üçüncü boşluğumuzu da bitirdik. Dördüncü boşluğumuzu da bitirelim. Evet, dört ve beş. Beşinciyi de yapalım. Şimdi arkadaşlar beşinciyi de yaptıktan sonra altıncı boşluğu atlıyorum. Yedinci boşluktan devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok kolay yapımı. Herkes kolaylıkla yapabilir. Eline tığ almış herkesin yapabileceği bir şey. Şimdi arkadaşlar şuradaki atladığımız boşluktan sonra yeniden beş tane boşluğu dolduruyoruz. İkili trabzanlarla üç tane ikili trabzan yapıyoruz boşlukların içine. Şimdi arkadaşlar beşinciyi de yaptım. Şimdi buradaki boşluğu da atlıyoruz. Onu da doldurmuyoruz. Ve buradan sabitleme yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi aslında şöyle göstereyim. Şuradaki boşlukları yapıyoruz. Şimdi yeniden ilmek kaydırmayla kaydırdım, sabitledim ve üç zincir çektim. Şimdi bu sırada arkadaşlar, şimdi ilk boşluğumu doldurdum. İkinci boşluğu da doldurdum. Üçüncü boşluğu da doldurdum.
Dördüncü boşluğu da doldurdum. Ve beşinci boşluğa geldiğimde burayı atlıyorum arkadaşlar. beşi atlıyorum. Bir sonraki altıdan devam ediyorum. beşi atladıktan sonra yeniden dört tane boşluk dolduracağız arkadaşlar. Yani mantık aslında şu şekilde arkadaşlar. on iki tane yaptım. Bu tarafa altı tane üçlü tra-, üç tane ikili trabzanlardan oluşmuş boşlukları doldurdum. altı tane burada, altı tane burada var. İkinci sıraya geçtiğimizde bir tane boşluğu atlıyoruz, beş tane yapıyoruz. Şu an üçüncü sıradayım, dört tane yapıyorum. dört tane yapıyorum. Evet, dördüncüyü de yaptım. Yine bir boşluğu atladım ve sabitledim. Şimdi arkadaşlar ilmek kaydırıyorum yeniden. Burada sabitliyorum boşlukta. üç zincir çekiyorum. Yine üç tane ikili trabzanlarla boşlukları dolduruyorum. Bu sırada üç tane boşluk dolduracağız arkadaşlar. iki tane yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü atlıyorum. Atladıktan sonra yeniden üç tane iki trabzan, üç tane boşluğu dolduruyorum ikili trabzanlarla arkadaşlar. Evet, üçüncüyü de yaptım. Yeniden boşluğu atlayıp sabitledim. Yeniden ilmek kaydırma ve buraya yeniden bir sabitleme yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Bu kez iki tane arkadaşlar. Zaten sona doğru yaklaşıyoruz artık. iki boşluğu dolduruyorum. üç tane ikili trabzanla. iki boşluğu doldurdum. Bir boşluğu atladım. Yeniden bu taraftaki iki boşluğu dolduruyorum. Burada yanlış yaptım sanırım.
Evet, ikinci boşluğumuzu da dolduralım. üç tane ikili trabzanla ve yeniden sabitliyorum. Yeniden ilmek kaydırma yapıyorum ve sabitleyip üç zincir çekiyorum. Burayı da yine şimdi arkadaşlar iki tane yapıyorum ama tabii ki zinciri de üç ikili trabzandan sayıyoruz. Yine bir boşluk atlıyoruz. Son sıra burayı da üç tane ile dolduruyorum ve şurada şöyle yapayım. Şurada sabitleme yapıyorum arkadaşlar. Evet, şurada da kesiyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kadar basit. Ucuna da istediğiniz bir halkayı yapabilirsiniz. Eğer istiyorsanız buradan zincir yapabilirsiniz. Bu kadar kolay ve basit bir tarif gördüğünüz üzere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.